on bir Kasım Salı gündemi değerlendiriyoruz. Konuğum Oren Karacan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Bugün bir açıklama var.
Evet.
Yeni bir deprem, yeni bir fay hattı.
Hmm, hmm,
Dikkatli olmamız gerekiyor. Uzmanlar uyarıyor. Evinize dikkat edin diyor.
hmm,
E, binaları kontrol ettirin diyor. Hani şeylere, sütunlara, kolonlara.
hmm.
Önlem almak gerekiyor. Ne düşünüyorsun?
Tabii ki Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ee, Rabbim korusun. Allah'tan gelen her şeye bir şey diyemeyiz, bir şey yapamayız.
Amin.
Tabii ki önlem almakta.
Peki, <clears throat> evet.
Ama nasıl önlem alacağız? Sığınaklar yok. Hiçbir şey yok.
Toplanma alanı, sığınak, düdük.
Toplanma alanı, sığınak, düdük yok.
Bu, bu arada biliyorsun değil mi?
Mesela
İletişim hemen kesilir. İnternet gider. Gene radyolara kalırız.
Mesela ne bileyim depremi hissettikleri zaman üstümüz e, hemen bize sinyal çakmaları lazım. Hemen bir ses vermeleri lazım.
Söyle yetkililere sinyal çaktı.
Tabii ki evet yani mutlaka tabii sinyal çakın.
Söyle söyle. Sinyal çakın diyor.
Hemen şey yapın, e, alarm verin.
Tamam. Toparlayalım. Altın, altın yükselişte.
Herkes sığınak, sığınaklara geçsin.
Altın yükselişte altın.
Yandık.
Niye yandık ya?
Altın alamayacağım. <laughs>
Ee, ama güvenilir bir liman değil mi?
Güvenilir bir liman. Altını çok seviyorum. E, tasarrufumu da yapıp param kaldığı zaman da altına yatırıyorum.
Sergen Yalçın yeni transfer yapıyor.
E, nereye yapıyor?
Yeni bir oyuncu alıyor. Serdar Adalı onaylamış.
Evet.
Başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz. İyi çalışsınlar, iyi. Çok performansları düşük hepsinin.
Fenerbahçe Galatasaray puanı bire indirdi. Galatasaray birinci, Fener ikinci.
Ha.
Saadettin Saran geliyor.
Hmm. Galatasaray'ın başkanı mı Saadettin Saran?
Fenerbahçe'nin başkanı geliyor.
Fenerbahçe'nin. Hadi Saadettin Bey, toplayın bakalım Fener'i.
Saadettin Bey.
Ben çocukluğumdan beri Fenerliyim.
Peki ee, o zaman sana çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Okan Karacan Tiyatrosu'nun galasına son yedi gün.
Evet, son yedi gün kaldı. Hepinizi galaya bekliyoruz. Çok güzel bir oyun. Çok eğleneceğiz, neşeleneceğiz. E, kültür sanata değer verin. Tiyatrolara gidin. Özellikle gençlerin tiyatroyu sevmeleri lazım. O da ailelere bağlı. Çocuklarınıza tiyatroyu sevdirin ve gelin.
Peki. Ağzınıza sağlık. Yarınki gündemde
Görüşmek üzere.
hoşça kalın.
Hoşçakalın. Gene yakaladım beni <laughs> sabah performansımla.